Bu gidiş ayrılış değildir. Sen benden uzaklaştıkça yakınlaşacaksın.
Dediğin kardeşler arasında savaşa sebep olur.
Bütün bunları bana olan garazinden yaparsın.
Kim olasın ki ben sana garez edeyim?
Faysal'la evleneceksin. Hem de yarın.
Garezlerle ocağımıza, çadırımıza gidelim.
Devlete taarruz etmek, Allah'ın davasına taarruz etmektir. Sabah baştaymış. Gayrı kılıcım kınından çıkmıştır. Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.
Nihayet aramızdaki satranç sona erdi.
Demek kaçarsın soysuz. Kaçacak yerin kalmadı Hasan Sabbah. Teslim ol.
İkimiz için de başka yol kalmadı ha?
İntikamımı kızgın demir gibi yüreğime dağladım. Şimdi de senin kanınla soğutacağım.
İhanetin yargısı olmaz, infazı olur.
Sencer'in çadırı neresidir?
Şuradadır Zübeyde Hatun.
Anası içeride midir? Gidelim görelim o vakit.
Buyurasın.
Başulu.